Yüksek kolesterol aslında eğer konfigürasyon değiştirmezse problem yaratmaz. Ama günümüz koşullarında e, oksidasyon dediğimiz olumsuzluklar, sağlıksız gıdalarla alınan istenmeyen kimyasallar, sigara, nikotin, hareket eksikliğine bağlı yağ hücrelerinden salgılanan olumsuz maddeler kolesterolü konfigürasyonunu bozarak zararlı hale getirmektedir. Sonuçta zararlı hale gelen kolesterol damar duvarını hedef alır ve damar duvarını zedeler. Bizim temel olarak ateroskleroz diye adlandırdığımız damar sertliğini gerçekleştirir. Damar da bütün vücudu saran bir e, organ olduğu için ve bütün vücudu besleyen kanın dolaştığı mekanizma olduğu için bununla ilgili bütün hastalıklar vücutta çok farklı bölgelerde olumsuzluklar yaratır. Ama en çok karşılaştığımız problem biraz evvel söylediğim gibi damar sertliğine bağlı yüksek tansiyon ve yine e, beyinde inme, kalpte göğüs ağrılarıyla seyreden anjinalar veya enfarktüs gibi problemler veya yine bacakta veya koldaki damarların tıkanmasıyla seyreden damar problemleridir.